Oha! Oğlum neler yaptılar? İşte herkes bir gün karşımda böyle secde edecek. Tamam kalkın kalkın yeter. Yeter kalkın. Yakalarsam. Ah, now I'm jealous. I want to. Patron. I like it.
Hola.
Furkan.
Él es Tarzan y él es Amazon.
Amazon. De Turquía.
Si. Si.
Adoro Turquía.
Baksana böyle tenis kortlar var iki tane ya. Çok iyi ya. Böyle bir meyve. Guava. Beyz'de de vardı bu. İşte böyle.
It's avocado tree.
Aa. Aa, avocado is my favorite. Eh? Perfect.
I don't eat.
Every day I have to eat avocado. Every day. He, bir tane yiyebilirim.
Okay, we have to go.
Gracias. Çok iyiyiz ya. Sandviçler, mandviçler falan.
Dame, métele.
Hasta luego papa.
Hasta luego, papá. Nah, you're Turkish, so you're our son.
Arkadaşlar bakın bu elimdeki elli bin Guarani Paraguay parası bir tane adam var. Arkası da böyle. Bu yaklaşık yedi dolardan biraz fazla. Şu da on bin Guarani. Bin Guarani de var.
They were sisters.
First teacher? Mm-hmm.
Adela and Celsa Speratti.
Spaghetti. Uh-huh.
First dictator.
This no France yani first dictator.
Francia is the last France. Mm-hmm.
And
And that one is our first orchestral director.
böyle bir şey.
What is Aló. ¡Eh! Te agarró peluquerito. Te dejó así churrito. Acá tenemos gringo. Cállate.
Cinco mil.
Yeah.
Who is him?
He was the first president of Paraguay, Carlos Antonio Lopez. That is in memorial of the Paraguayan woman.
Me.
Mokoipa su Guarani. Ha, Guarani language.
Mokoi Pasu. Guarani, Guarani.
Ha, su mil.
Yeah. Ajá.
Mokoipa vinti.
Mokoi is two. Mokoi Pa is twenty.
Hı hı. Arkadaşlar daha önce de söylediğim Paraguay'da iki tane resmi dil var. Biri İspanyolca, öteki de Guarani ve insanlar yüzde doksan beşi Guarani dilini biliyor. Lili arabayı park edemedi. Kardeşim benim be. Bindi şimdi arabayı park edecek. Oysa da var ya. <laughs> Tır sığar ha buraya. Ama Lili sığdıramadı. Arkadaşlar biz Encarnacion şehrine geri geldik. Dün biliyorsunuz sınırı geçtikten sonra bu şehri yürümüştük. Akşam festivalden önce son hazırlığı burada yapacağız. Lili'nin burada bir evim varmış artık. Bir mekanı mı bilmiyoruz. Matruşka gibi her gün bir şeyler falan çıkıyor. Bu arada bu bulunduğumuz Encarnacion şehri Latin Amerika'nın festival anlamında en önemli ikinci şehriymiş. Bir de zaten Brezilya Rio de Janeiro şehri. İkincisi de burada çok fazla festival, karnaval falan oluyormuş ama Ocak-Şubat dönemleriymiş. Şu an pek bir festival yok. Çevremiz böyle. İnsanlarla falan burada buluştuk. Karşıda Parana Nehri var. Bakalım ne yapacağız? Hep beraber göreceğiz. Hola, ¿cómo estás?
Ben otomatik araba olduğunu bile fark etmedim. Ben vitesli araba zannediyorum yani. Kadına diyorum ki bu niye böyle diyorum. Diyor otomatik araba diyor. Üç tane şey var diyorum pedal. Diyor en soldaki el freni diyor.
O ne lan?
En solda el freni varmış.
Ayak freni.
Ben onu şey zannediyorum. Debriyaj zannediyorum. Debriyaja basmaya çalışıyorum.
Lili'nin aracı Toyota'nın Noah modeli. üç yaşında arabaymış ve bunu sekiz bin dolara almış. Aynı zamanda aracın aylık yüz seksen dolar sigorta ödemesi varmış ama Paraguay'da bunu ödeme zorunluluğu yokmuş. Sigortanızı ödemeden çok rahat trafiğe falan çıkabiliyormuşsunuz. Ve öteki şeylerde de vergi ödeme zorunluluğu yokmuş Paraguay'da. Size daha önce de bahsettim. Burası illegal, kimse umursamıyor. Araçların hasar kaydı falan bile yok abi yani.
Mesela Avusturya'da belirli sınırlardan sonra daha fazla ödüyorsun. Burada öyle bir şey olmuş. Herkes aynısını ödüyormuş.
Gelir vergisinde.
Aynen gelir vergisi. Çok ilginç.
Aynen. Vergilerde de temel ihtiyaçlardan yüzde beş vergi alınıyormuş. Geri kalan şeylerde de yüzde on. Yani K D V.
Mate? Terere. Oo.
Ee, T R R.
Ha mate değil mi bu? Başka bir çay mı?
Kanka yok, aynı çay ama T R R soğuk suyla olan Paraguay'dakilerin. Arjantinler sıcak su.
Ha.
Yapıştır baba. Lan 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 ne yapıyorsun?
No.
Lan hayır oğlum. <laughs> Hayır, onu bir de öyle yapmaman lazım. O tutturuyorsun orada. He.
Ama güzel soğuk çay gibi, ice tea gibi. Biraz şeker koysan ice tea tadı var.
Şeker, limon koyabilirsin işte.
Green tea. Yeşil çay. Serdal, bizim Serdal var. Buradan selamım olsun. Çok severdi. Ama paylaşmayı sevmezdi.
Attım bu sahneyi. <laughs> Arkadaşlar bu aracın markası Toyota'ydı ama öndeki amblem farklı ya. Ben anlamadım ya.
Ki size daha önce de söyledim. Çok fazla yurt dışından araba getirip buradan gövdesini falan değiştiriyorlar, direksiyon yönünü falan Japonya'dan falan. Hatta bizim Onurcan'ın arabasını öyle yapmışlardı. Ve gövdesindeki ekranda hala Japon haritası, Japonca falan konuşuyordu. Bazen yolda giderken bizi denizde falan gösteriyor yani. Bu da büyük ihtimal öyle bir model, ben anlamadım. Aha. Lili'nin mekanı. Oğlum biz ne yapıyoruz ya? Aha. Şimdi araba değiştiriyoruz. Ben anlamadım ki birader bu sistemi. Arabalardan inip arabalara biniyoruz evler. Parana Nehri'nin yanındayız. Aynı zamanda şu karşıda görünen yer Arjantin arkadaşlar. Şimdi gene çıktık gidiyoruz. Nereye gidiyoruz bilmiyoruz. Anamızın peşindeyik.
Şey.
Hadi abla, anne hızlı bas ya.
Kule var bir tane şurada.
Şu an şu arkadaşlar.
Aynen şu. Ee, o kule her sene e, karnaval zamanında, hatta şurada karnaval oluyor bu e, podyum tarzı yerde.
The carnival is here.
E, her sene karnaval olduğunda e, pembe ışıklar e, saçıyorlarmış oradan ve duman e, çıkıyormuş, pembe bir duman çıkıyormuş. O dumanda da ne yazıyordu? Avemos Karnaval.
Av, şey
Avemos Karnaval.
Habemus.
Avemus Karnaval.
Avemos Karnaval. Yani bizim karnavalimiz var tarzında.
Evet, onda Papa'dan esinlenmişler. Yeni Papa duyulacağı zaman Vatikan'da da öyle bir şey yapıyorlarmış.
Train of Paraguay.
Paraguay'ın ilk treni.
The first train.
Really?
Train.
Here's the beach. It's not an ocean, but you can make surf. You can see there people surfing.
Ha,
Ha, depo gibi bir şey.
And then the, the ships come here to pick.
e, tohum.
Biz şimdi akşam festivalin yapılacağı yere geldik. Böyle bir alan. Şu tarafta birkaç tezgah açmışlar. El işleri falan satıyorlar tanırım. Tanırım. <laughs> Sanırım diyeceğime tanırım dedim.
She's the most famous band here.
Dediklerine göre burada iki bin kişi olacakmış ve dün bu organizasyonu yapan kişiler bizim bu Lili'yi aramış. Demiş ki kaç kişi olacaksınız? O da on beş kişi olmasına rağmen on yedi kişi demiş. Ve biz bugün Ramazan'la beraber yaka kartla falan bu içeriye gireceğiz görevli olarak falan.
Ama çok şanslıyız ya. Öyle öylesine fazladan iki kişi demiş.
Aynen.
Ve şansımıza bir de bize düştü. Artık arkada güzel her şeye dahil olacağız.
Aynen. Bir de bir de ekip dans ederken, tiyatroyu sergilerken arkalarına böyle resim yansıtacak ve müzik falan olacakmış.
Önden de en önden izleyeceğiz.
Ama Lili iki aydır edit yapmakla uğraşıyormuş ve başaramamış müziği falan. Ondan sonra benim YouTube kanalımı öğrenince dedi Furkan yapar mısın falan. Baktım dedim ben bunu beş dakikada yaparım. Dedi mümkün değil ya dedi, ben bunu iki aydır yapamıyorum diye. <laughs> beş dakikada yaptım, kadın şok geçirdi. Hemen hızlı. Dedi sen nasıl böyle yapıyorsun? Dedim ben her gün yapıyorum bunu, her gün. <laughs> Hemen hallettim verdim. İşlerini de kurtardım. Bir işlerine yaramış olduk en azından. Şimdi böyle Standa geldik. Ablam şifa satıyor.
Señores,
Ha.
Öyle.
pregunte banderita de ñandutí, chico, grande.
Baksana böyle.
Anahtarlık herhalde.
Aynen. Öyle. Böyle çantalar falan satıyorlar. Öyle. Böyle kitaplar falan var. Platon satıyor felsefe üstüne falan. Pek bizlik bir şey yokmuş ya. Böyle de bir park var. Bak böyle şeyler satıyorlarmış. on beş bin guarani. iki dolar. üç tane küçük empanada. Pek bizlik bir şey yok yani. Hola. Buenas. Baksana burada da abim şifa satıyor.
Hot dog satıyor, hot dog.
Hot dog satıyor eyvallah da. Peki neden böyle Terminator'ın kimin fotoğrafını koymuş? Ne alaka? Panchos Cobra.
Ki ya.
Bu kim? Böyle Jean-Claude Van Damme değil. Sylvester Stallone'e benziyor gençliğine. Ama o da değil. Neden bir hot dog'a bu kadar aksiyon katmış?
Kendi resmi mi acaba? Gençlik resmi. Az çok da benziyor adama.
Hola, ¿qué tal? Eh, Pancho, más. Por favor, in aquí Terminator. Terminator this. This photo. <laughs> Two photo? <laughs> No, it's okay, Pancho. Okay, but it's por qué? Por qué action? Sí.
Este.
Uh-huh.
Rambo.
Ra ah, Rambo, I told you, Sylvester Stallone. But it's por qué? Aquí comida, por qué Rambo? <laughs> ¿Cuánto sale un panchos?
Diez mil.
Diez mil. Sí. Gracias, muchas gracias. Sandalyeler koymuşlar. Böyle bir eğlence olacak. Şurada da falan var. Bakalım nasıl bir gece bizi bekliyor. Göreceğiz.
Yumurta bayramı var bizim Avusturya'da üçüncü ayda. Herhalde burada da mı var yumurta bayramı?
Paskalya tabi.
Ha.
Elleyeyim mi lan? Elledim bile.
Bilmiyorum.
Este tiene adentro.
Ha.
Está cargado con ese. Es la, es huevo pintado. No tiene más huevo adentro.
Si.
Se come y después se pinta, se seca, se pinta y se carga este.
Hmm, içinde o varmış bu yumurta.
Aynen, yumurta herhalde şekerli yumurta olabilir mi?
Ha.
Maní.
Bunu mani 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 şey peanuts. Fıstık fıstık. Si mani.
Ha.
Aha. Böyle yumurtalar boyamışlar, altından içine şekerli yer fıstığını doldurmuşlar. Burada da böyle hazırlamışlar falan.
Cuánto sale? Un.
Tres mil.
elli sent tanesi. O ne ya? Kümesten arsa mı alıyoruz birader?
Lan tavuk mu alıyoruz oğlum biz lan?
Ee, boyamışlar bizi kandırar. İçine de bir avuç fıstık koymuşlar. Herkes anamızı soruyor. Hiç babamız soran yok bu memlekette de.
Aa bak bileklik falan.
Öyle ha. Buenas. Ha bu iyiymiş ha.
Al bir tane çanta kendine.
Ya siktir git ya.
<laughs>
<laughs>
Baksana hayvan herhalde bunların hepsi. Bu ne?
Kolye de.
Unas semillas.
Mercimekten mi?
Semillas naturales.
Semillana natural. Artesanal?
Artesanal.
Ee, artesanal biliyorum, el yapımı.
Árbol grandote.
Hmm. Oğlum tırtıl gibi duruyorum. Mercimek mi lan bunlar? Bu ne?
Yok ya, mercimek değil.
Sanki kahverengi kavun çekirdeği gibi.
Kahve çekirdeği olamaz mı?
Kahve çekirdeği mi sence?
Değil.
Ya bir de Avrupa görmüş adamsın ya.
Kurumuş belki. Kurumuş kahve çekirdeği.
Ha, baba ki suyusu ki be ki ki
Kavun da olabilir bak. Ya karpuz da olabilir. Aa karpuz da olabilir lan. Ese un árbol grandote.
Aha, this frutas.
Frutas.
Ha, bir şeyin şeyiymiş.
Harnup ağacı.
Arkadaşlar biz öğrendik. Algarrobo'ymuş. İspanyolca ismi, Türkçe ismi Harnup ağacı.
Harnup ağacı.
He, harnup.
İnternetten bakayım, internet Aa bak buymuş.
Al.
Bunu biliyor musun? Bunun adı ne?
He şey lan bu keçi boynuzu.
Keçi boynuzu.
Keçi boynuzu. He. Gene o kadar konuşturduk, elledik, baktık, hiçbir şey almadık ya kardeşim ya.
Adam içinde sövüyor belki.
Aynen. Ama aman uğraşamam. Yandık ya. Hadi hadi çalın bir şeyler de keyfimize ne gelsin. Çal keke çal. Ya bu Latin Amerika halkının öğlen uykusu bizi bitirdi ya. Yarım saat kırk dakikadır bir şeyler bulmaya çalışıyoruz. Ama her yer kapalı. En son eczaneye geldik su almak için. Daha ötesi var mı ya? Baksana adam yürüyemiyor kardeşim. Eridi bitti ya. Lastikçi açık. Bak yanında hamburgerci var, kapalı. Şurada çipacı var, kapalı. Sobreso var, kapalı. Aa, Sobreso açık mı? Milanesa falan satıyorlar. Hala. Bak burada empanada ve hamburger satıyorlar. Turta da satıyorlar. Cuánto sale?
Eh, diez mil guaraní.
Diez mil guarani. Tenés credit card?
No.
Aa, empanada cuánto sale?
Tres por diez mil.
Bir de böyle bir problemimiz var. Sadece kredi kartlarımız var. Ve şu an hafta sonu olduğu için Western'de kullanabiliyoruz.
Famola
Famola. Famola'ya gidelim baba. Empanada'nın tanesi beş bin guarani. Karşıda üç bin guarani'ydi. Kızartılmışı. Ee, çayın litreli yirmi bin guarani'ymiş. Onu içmeyiz. Sandviç, tavuk, yumurta, yeşillik, on beş bin guarani iki dolar. Arkadaşlar bu arada yedi bin guarani bir dolar. Milanesa etli tavuklu böyle iki dolar. Öyle tenés credit card? Perfecto, vamos.
Adelante. Tenemos así los...
Vamos.
¿Pueden pasar por ahí?
Oradan
Ha.
çalışmaya mı girecektin arkaya?
Bir masa lan. Fizik de bilmiyorlar birader. Ortalamadan var böyle. Bak patates kızartması küçük on bin guarani, büyük on beş bin, daha büyüğü yirmi bin. Pizza dört dolar.
Aç.
Bir tane pizza.
Evet.
Pollo con catupiry, e, tavuklu peynirli otuz beş bin.
Okey.
Post makinesine bakar mısınız? Altını okuttu kartı buradan.
Tamam.
Sí. ¿Tú bien?
Sí. ¿Quieres que te envíe tu correo?
No.
No.
No, no, no quieres. Aynı zamanda şöyle de içecek aldık. Şeftali el yapımıymış.
Te preparamos y...
Şimdi yemekten önce bize böyle bir şey getirdiler. Bunlar neydi ya? Ee, galeta ekmeği mi? Öyle bir şey.
O mayonez sos herhalde. Bu da salsa sos dedi.
Tamam. Nasıl?
Güzel.
Güzel. Geldi bizim pizzalarımız. Böyle mozzarella. Normalde yeşil zeytin kullanırlardı. İlk defa siyah zeytinli mozzarella gördüm. Bu da benim katupurili tavuklu pizzam. Katupuri size nasıl anlatabilirim bilmiyorum da krem peynir bence ya. Şöyle bir peynir. Bunun adı ne?
Bilmiyorum şimdi. Bizde öyle bir şey yok. Kullanılmıyor yani.
Evet, ben de Arjantin'de gördüm bunu, Paraguay'da da geldi karşımıza. Al kardeşim.
Teşekkür ederim.
Hadi bir bismillah.
Afiyetle yiyelim pizzalarımızı.
O öyle mi lan? Meğerse o işe yarıyormuş. Oh be, ne güzel uyumuşum. Şimdi herkes hazırlandı bu arada, bak göstereceğim size kıyafetlerini. Ne yapıyor? Hala oynuyor kardeşim benim çocuk. Gel gel, bunu göstereceğim. Bak bu ölüm karakteri. Evet. Baksana abi. <laughs> Çok güzelmiş maskesi. Ha, bu linda. Baksana. <laughs> Hop. Göster kendini ha.
Ha. Bir de makyajına da bak, böyle makyaj da var. <laughs> Sen de göstereyim Pera. Aha. Ha. <laughs> Nerede kızlar ha? Gel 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 gel. Geç. Espera. Ha. Dön. Turn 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 ha. Vamos. <laughs> Vamos vamos vamos. Aha. Turn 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 turn. Hmm. <laughs> Ya bununki çok iyi olmuş ya, bu ölüm karakteri baksana ya. Şahane. Perfecto. Perfecto. Show your. Ha. Turn. Turn turn turn. Ha. <laughs> Aha. Tu jaguar. Jaguar, jaguar. <laughs> Hı hı. Come come aquí for life come. Pera stop. Stop turn turn ha. Ana maşallah perfecto. En otro. Tu ahora. Diana, can I show you? Ha. Come here and turn please. Maşallah, maşallah.
Evet.
Şu an tüm oyun kaderi benim elimde.
Oğlum ad- ya resmen burada hacker oldun lan.
I will, I will. Bak. Bu da beni bitiriyor ya. Yengen. Güzellik kraliçesi şehrin ikincisi seçilmiş. Yengen. Gene. Yaptım.
Ya oy.
Aa, bak. Kostümler falan böyle. Show your makeup. Ha.
Oo.
<laughs> Ya bak bak şunun güzelliğine bak bak. She's so beautiful. Show your face. Show your makeup. Maşallah maşallah. Will you marry me please? Çok iyi ya. Gel bunu gel böyle döndür. Çok iyi baba. Ha, ha, maşallah maşallah. Ben o kadar süslemiş ben ben Ama ben olmasam var ya ne yaparlar beyin beyin yani.
Oğlum şurada bak bir şey söyleyeceğim.
Haksız mıyım ama? He.
Şurada bir yarım saat kesirdin. Yemin ediyorum sana adamların işini şurada on dakikada hallettin.
Kafam hemen yerine geldi. Valla valla. Ya sen öyle uyandırdılar beni Furkan hallet falan diye hemen hallettim ya. İyiyiz iyiyiz güzel çok eğleneceğiz.
Yük.
Baba ben buna bugün.
Dur aynı açı alayım mısın ikinizi?
Y, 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 suelte.
Bize de verdiler şimdi böyle kıyafet. Göster kardeşim. Bu da böyle.
I'm a hunter. Okay.
Like this.
Ha.
Aa.
Okay. Oğlum biz de herhalde sanırım ekipten anlamadık.
Oğlum bizi bunlar sahneye atmasın.
Aynen, büyük ihtimal öyle olacak gibi kanka. Oy pardon. Vamos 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 vamos. Kesin bana aşık.
Mi pregunta es...
Bir tane de sopa mopa versin abi bana.
Eski çağa döndük be.
Aynen kardeşim.
Ama bayağı bu modern edilmiş.
Bir uyudum, bir uyudum uyandım, iki bin yıl geriye gitmişiz birader. <laughs> İnşallah bu gece mağarada yatmayız.
Kes sırada bekliyor.
Bak hele bu, bu kostümlerle biz nereye taksiyle gittiğimizi ya da yürüyerek fethetmeye gider gibi mızraklarla.
Are you ready?
Yes.
Perfect. Oğlum ne asker gibi dikilmişsin oraya.
<laughs> Ben içeriği koruyorum burada böyle.
Adam resmen resmen yani ko şey ne, ne deniyorlardı ona? Ee, ko ko şey koruyan kişilere?
Ee, süvari değildi değil mi? Neydi?
Yok ya.
Güvenlik, security?
Yani security aynen.
Sek <laughs> Eski çağda security. Security diyor ya, ne diyor onlar ya?
Neydi ya?
¿Estás listo para actuar? ¿Listo para actuar?
Listo para actuar.
Sí.
Subir el escenario para actuar.
Al escenario para actuar. Muy bien.
¿Listo?
Muy bien. <laughs> Anlamadım neler dedim acaba bilmiyorum. O güvenlik neydi ya bu şeyde mızraklar bek?
Ben şu an o kafama acayip takıldı biliyor musun?
Süvari, atlı, mızrakçı, yaver, kahya, seyis.
Yok. Neyse aklımıza gelir ya.
He he gelir gelir.
Devam edelim.
Baba tam aklıma gelecekti, hatun gene benim aklımı aldı. Ben evleneceğim ana.
Ay.
Gelin kız Paraguay'a, bunu isteyek. Ben bu kızla evlenirsem yemin ediyorum annem beş yüz bin lira kredi çeker. Baksana nasıl da el sallıyor sana kurban. Oy Furkan sana ölsün. Avlayayım mı lan yandakini? Vurayım mı iti oğlu iti? <laughs> Şerefsiz. Ben senin yenge.
Oğlum biz nereye gidiyoruz bu arada?
Ya ne bileyim ya, elimize de verilen mızraklara birader. Enkarnasyonu fethedeceğiz bu yaştan sonra. Şu halimize bak, sen kendi halini görüyor musun acaba? Bir de çocukların altında da peştemal desen değil.
Don gibi bir şey giymişler.
Don gibi şeydirmiş ya birader.
Yok şey.
Ben iyiyim ama. Baksana baba.
İyisin.
Benim şortum var. Sahte olduğu anda üç yıldız baba.
Arjantin.
üç yıldız baba. Yemin ediyorum üç dolara aldım. Millet yüz dolar ödüyor, şu üç yıldızı bulamıyor. Benim aldığım tüm sahteler üç yıldız denk gelmiş. Şu çocuğu ben vuracağım. Benim mantayla sarıldı az önce.
Ama biz...
O iti avlayacağım şimdi.
Bu sefer de gene farklı bir arabayla gidiyoruz birader, ben anlamadım ya.
Ya böyle bir şey olamaz ya.
<laughs> Böyle bir şey yok yani ha.
Kaç?
Götümüze giyecek donumuz yok. Mızrakla geziyoruz, arabalardan iniyoruz ama.
O değil harbiden.
<laughs>
Ben, benim giyinecek tişörtüm kalmadığı için Furkan'ın tişörtünü giydim.
Aynen, aynı zamanda boxer da benim boxer'ım.
Do, do <laughs> Yok çünkü hepsi kirli.
Kardeşim sen bıçağı hemen imzaladın ya. Ey mama.
Sí, su mamá paraguaya colombiana.
Artık hammal gibi hem
Birader ben her şey oldum ya. Baksana baba. Araba
e, ekibin şeysin ya, bel kemiğisin yemin ediyorum.
<laughs> Baba müziği yaptım, editi yaptım, transfer her şeyi yapıyorum. Mantalara göz kulak alma da bende. Ama kadının az önce dediğini duydun mu?
Evet evet.
Ne dedi?
Yani iki kere şovumu kurtardım dedi.
Bu bana yeter ya. Beraber kurtardık kardeşim, iyi ki varsın. Daha da kurtaracağız. Ama her şeyi biz yaptık. Vallahi. Baksana maşallah. Melekler melekler. Direkt dans yapmayayım mı şunun arasında? Ama ben de onlar kadar heyecanlıyım ya. Gerçekten çok uğraştılar. Umarım kazasız belasız düşmeden, kırmadan, unutmadan bir şov yaparlar. Hadi bakalım gidiyoruz baba. Ben daha çok arkalarında bunların malzemecisi gibiyim. <laughs> Ah, you did this last three days. Yes. Ah, now I understand. Ah, finally. Oğlum üç gün uğraş lan bu kız bunlar. Sonunda meğerse bu sabah kalkıyorum akşam kalkıyorum bir şey kesiyor. Dedim sen ne yapıyorsun meğerse kendi kıyafetini dikiyormuş, kurban oldum. Sen gel benimle evlen, sana ilk işim gelinlik almak.
Reis Allah'ını seviyorsan bak.
Birader bu hatun benim aklımı aldı.
Ya.
Ana açık gel ana. Ama şaka yapmıyorum arkadaşlar. Şehirde güzellik yarışması olmuş. Bu kız Almanya adına yarışmış, ikinci olmuş. Birinciyi arıyorum. Birinciyi bulayım. Ona göre karar vereceğim hangisi. Gerçekten ben bu grubun her şeyim. Az önce gittim, flash'ı teslim ettim, video çalıştırdım. Şimdi de böyle çanta var. Lili'nin çantasını koruyorum. ¿Quieres agua? Sí, sí, sí. Mejor. İç, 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 iç. Yengen de ver abi.
Agua?
Sí, sí, mejor. İçin, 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 içiniz yandı. Heyecanınızı alır, için. İç, iç, iç. Ha, agua, agua.
Müthiş bir kulis ha.
<laughs> Baksana ne güzel dans ediyor, kurban oldum. Oy, sana ölsün Furkan, oy.
Kulis de müthiş ya. Arka planda baksana.
Evet, baksana ben de şuna bak yaklaşır. Kardeşim ne halde ya.
Ya Allah.
Adam yerli olacak diye kilotla geziyor ya. Her yere böyle terlik ve el patron şapkamla gitmem. Çok rahat, çok profesyonel.
Enerji sağlam. Uykunu aldın tabi. Yine iyi uyudun ha.
Lan siktir git lan. Sabaha kadar yatıyorsun. Yemin ediyorum bir haftada ben. Sen deme be kardeşim. Arkadaşım uyu uyku. Bak görüyor musun? Uyku kelimesi kullanamıyorum bile. Ben nasıl uyuyayım abi? Cümle içinde bile kullanamıyorum ya.
<laughs> Sana uyku haram haram.
Haram baba ya, haram ya. Çift kişilik yatakta bile rahat yatamaz. Al bugün yerde yatacağız.
Ciudad del Este'ye varınca bir gece full yatacaksın ha. Çünkü
Yatacağım kardeşim, ellemeyin. O Yusuf Musa ya kes lan diye. Namusuma karpuz gibi yarı veririm on kendini. Bulaşmasınlar bana.
Sana öleyim ben. Na, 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 na.
Serenat yap bakayım.
Urfalıyam ezelden, Urfalıyam ezelden, gönlüm geçmez Diyana'dan. Arkadaşlar şu an tam olarak kulisteyiz. Göster abi sahnenin yanında.
Evet. Bir şey içecek de söyleyelim de bir şey içelim. Su, al su mu alalım? E, dos aqua please. Aqua.
Aqua Singas.
Singas.
Ekipteniz parasız, çok iyi.
Gracias.
Al bak, çok gracias. Çok iyi. Bak böyle göster bu tarafı. Tam böyle sahnenin yanında. Tam hayalimizdeki kulis değil ama çok güzel hissediyoruz arkadaşlar böyle. Neyle kapatmışlar böyle?
E, tülle kapatmışlar.
Oğlum beni gösterme, oraları göstersene.
Evet bak klima bile var.
Klima, klima var abi. Klima olmazsa olmaz abi.
Evet.
Now I feel a famous person. Ah, ah, gördün.
Ekip beleşi görünce birden herkesin bir şey içesi geldi. Oğlum.
Because it's free. We are famous person.
Please. You want some Coke? From the V I P bar. Cheers. Oh.
Biliyoruz. V I P part. Artık tamam. Ekip ayakkabılar falan çıkarttı. Ben de terliklerimi çıkarttım. Böyle hazırız.
Fue bastante intensa, no más que la